Selam arkadaşlar, ben Emre. Ee, tanıyorsunuz beni. Tabi abone olanlar tanıyor arkadaşlar ve bugün arkadaşlar çok rahat bir e, oyun alacağınız bir siteyi göstereceğim. Arkadaşlar w w w nokta saglam indir nokta net. Hemen şimdi indire basıyorum. Pardon. Ha. Ve arkadaşlar buraya geliyor. Mesela burada hemen neler var? Life for Life for Speed S iki full Türkçe var. Easy Gift bilmem bir şey bilmem bir şey. Minecraft Pocket Edition Final A P iki da bu şeyler için. E, tabletler için. Mesela V V iki K on beş full indir. Hemen mesela ben bunu indirmek istiyorum. Ne kadarmış bakalım gigabyte'ı. Evet, tıkladım. Arkadaşlar buraya geli geliyor on dokuz gigabyte. Benim için küçücük bir sayı. Ee, şöyle şöyle boş alanım var. Daha da bilgisayarı kaldıracağım yani bir şeyler. Mesela H D yirmi iki gigabyte. Oo, yalnız bayağı varmış. Hmm. Crack içerisinde mevcuttur. Oyun dili İngilizce. R şifresini de vermiş. P G R dövüş V V V iki K bilmem bir şey. Ee, ama arkadaşlar işte siz buradan istediğinizi indirebilirsiniz. Mesela Crysis iki. Crysis iki varmış burada. Burada P C altı gigabyte toplam ne kadarmış? RAM iki dokuz. Bu benim için az. Yani crack oyun içerisinde mevcuttur. Oyun dili Türkçe. Bu kendiliğinden Türkçe oluyor zaten. Yok, Türkçe ya da içinde var. Yani şey demeyeyim de. İşte bu bizim bir hard diskler var. Bekleyin, ben hard diskimi. Evet, buldum ve şimdi takmada sıra. Takayım. Evet, takılırsa tabi bakıyorum. Ee, evet geldi. Hemen dosyaları için yüklenmiş. Battlefield üç tabi olmuyor. Evet, burada arkadaşlar hepsi. Hemen bunu açıyoruz. İşte buradan indirebilirsiniz siz. Evet arkadaşlar, direkt buradan indir deyip burada da olan Cry iki, hemen bunu da buradan download deyip indirebilirsiniz. Buradan indirmeyin arkadaşlar çünkü orası şey uTorrent. uTorrent'le indirmek istiyorsanız oradan indirin. Ee, hadi ben hemen size göstereyim mesela. Böyle olup download dediğinizde mesela masa üstüne kaydetsin. Evet, yirmi saat falan. Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Abone olup ve like atmayı unutmayın.